Merhabalar. Bugün mayasız, bol yeşillikli, tavada pratik otlu bir börek yapacağız. Hemen yapımına başlayalım. Yeşilliklerimizi ince ince doğruyoruz. 2 yumurta, 2 bardak süt, yarım bardak sıvı yağ, yaklaşık 2,5 su bardağı un ve kabartma tozunu karıştırıp çırpıyoruz. Yeşillikleri de ilave ediyoruz. Isınmış tavaya az yağ koyup harcımızdan 2 kepçe koyuyoruz. Eğer daha ince krep şeklinde yapmak isterseniz unun miktarını azaltarak yapabilirsiniz. Tavamızın kapağını kapatıp önlü arkalı pişiriyoruz.
Toplamda 3 adet çıktı. Hem pratik hem de bol yeşillikleriyle hafif bir börek oldu. Bu böreği yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.